Hepinize hayırlı günler, hayırlı cumalar dilerim sevgili e, takipçilerimiz. Sizlere e, Çengelköy'den, Son An Gazetesi'nden ve Tünaydın Gazetesi'nden e, sesleniyorum. Sizlere e, bugün bir haftalık yaptığım haberlerimi göstermek istiyorum. Sevgili dostlarımla paylaşmak istiyorum. E, manşetin adını ne yazayım dedim. Sevgili arkadaşlar fikirler verdiler. Ben de diyorum el emeği göz nuru. Gerçekten e, kolay çıkmıyor bu kadar haber. Tabii ki ben daha çok yeniyim. Öğrenecek çok şey var. Çok fırın ekmek yemek lazım. Sizlere göstermek istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Maalesef biraz da e, alışkanlık oldu. İyi kötü, ne var ne yok. Her şey e, kızıyorlar bana. Her şeyi sosyal medyada gösteriyorsun diye. Hayatın her anı, her e, anını sizlerle paylaşmak istiyorum. Ne yapalım? Halime Şahin de böyle biri. Bugünkü çıkan haberimiz, dünkü çıkan haberimiz Sinop Göller Köyü Derneği Kadın Kolları Anneler Günü'nü kutladılar. Buradan selam sevgi gönderiyoruz Göller Köyü'ne. Yeni başkan seçilmiş. Yeni başkan da kadın kolları olarak yeni program düzenlediler. Ve e, sevgili takipçilerimiz, Göller Köyü gerçekten e, çok takdiri, her türlü takdiri hak eden bir köy. Çok güzel etkinlikleri var. Çocuklara, hanımlara her şeyden önem, daha çok önem veriyorlar. E, sekiz adet sadece halk oyunları var. Sinop yöresine ve farklı illere ait. Ve tamamen çocuklar, sekiz tane ayrı ayrı folklor grubu, grubu e, tamamen hepsi Sinoplu öğrencilerin. En güzeli de o. Onlara da buradan selamlar gönderiyorum. Ve e, geçen haftadan yine bir haber. Çok üzülerek yaptığım bir haber. Gerçekten beni çok duygulandırdı. Sinop'taki, e, Sinop diyorum. Türkiye'deki hayata tutunmaya çalışan kader mahkumları. Türkiye'deki mahkumların e, sergisi oldu. İstanbul, e, İstanbul'da her yıl düzenleniyormuş. Bu sene ikinci defa Kadıköy'de düzenlendi ve Türkiye'nin beş bölgesinde iki hafta arayla iki hafta arayla haftaya da Balıkesir'de olacaklar. Sergileri devam ediyor. Tamamen hapishanedeki mahkumların çalışıp ürettikleri el emekleri.
Ve gerçekten fiyatları çok uygun. Her yıl geliyormuş ve bulunduğunuz bölgelerde de mutlaka gidip alışveriş yapın. Ve özellikle Sinop'u göstermek istiyorum. Ee, Sinop'ta da gömlek fabrikası açılmış mahkumlara ve Malatyalı iş adamı açmış. İstihdam sağlamış onlara. Gerçekten teşekkür ediyoruz bu yatırım için. Ve gömlekleri çok kaliteli. otuz beş T L'ye aldım ama görür görmez diyorsunuz ne kadar fiyatı diye. İnanın yüz otuz beş liraya satılıyormuş İstanbul'da bir mağazada. Bunlar da, bunu da sizinle paylaşmak istedim, bilginiz olsun diye. Ve e, dün çıkan, e, geçen hafta yine çıkan yirmi dokuz Nisan'da bir haberimiz. Uluköy'ümüz. Uluköy'e buradan selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Şirin ve samimi bir Anadolu köyü Uluköy. Yeni dernek binası açıldı. Tabii ki davul zurnayla, keşkekle. Ee, buradan başkanına Şahin Bey'e selamlar, sevgiler gönderiyorum. Ve aynı zamanda eniştem olur kendisi de. Uluköylüler, e, Uluköylülere rencide edecek bir haber yapmadım ben. Biliyorsunuz geçen hafta. Uluköylüler e, bayağı bir eleştiri yapmışlardı. Uluköy hakkında çok güzel bir haber hazırladık. Sevgili e, başkanla beraber, Şahin Bey'le. Ama Uluköylüler zahmet edip beğeni bile neredeyse yapmadılar. Bir teşekkür yazısı bile yapmadılar. Açıkçası e, bir teşekkür bekliyordum Uluköy'den. Uluköylülerden. En azından bana olumsuz eleştiri yapanlar bir teşekkür edebilirdiniz. Sizin köy bizim köy diye bir şey yok. Yarısı sizin, yarısı bizim. Bir olmuşuz, bütün olmuşuz. Önemli olan Sinop'un bütün köylerinin inşallah hepsi çok iyi olur. Ne çöp sorunumuz olur, ne başka bir sorun olur. Ne kadar güzel şirin bir köy görüyorsunuz sevgili takipçilerimiz. Şirinliğinden de geçtiniz. İnsanları da gerçekten çok doğal, çok e, severiz biz Uluköy'ü. Ha o ha biz, hiç farkımız yok. Ve gerçekten çok güzel bir haber oldu. Mutlaka okumanızı tavsiye ederim. E, nereden okuyabilirsiniz bunları? E, Son An gazetesinin Facebook sayfası var. Web sayfası var. Oraya girip bu haberleri bulabilirsiniz. Bunlar özel haberler çünkü. Ve e, bir diğer haberimiz SİYAD'ın onursal başkanı İsmail Kabakçı'nın e, Ataşehir'e açtığı Sinop kebabı haberi. Yaklaşık iki hafta önce açıldı ve çok da güzel talep var.
Ve kendiyle toplamı
Çünkü e, kebabı çok güzel yapıyorlar. Pişirmesi, lezzeti çok güzel.
yirmi bir. On bir sekiz doksan seksen sekiz sekiz kat doksan.
Tabii ki biz de gidip destek verdik.
Matematik mantık kütüphanesi.
Ve e, sevgili takipçilerimiz, Hayrettin Tokadi Hazretleri Bolu'da, Bolu'daki bu türbeye Sinop'a gelip giderken veya başka yerlere gelip giderken uğrayacağınız bir yer. Ve bu da e, araştırma haberi oldu. Mutlaka Bolu'dan geçerken uğrayın. Buz gibi şifalı suyundan için, yemeğinden yiyin. Gerçekten hayırseverlerin gönlünden koparak her öğün orada yemek çıkıyor her gün. Tamamen ücretsiz. Mutlaka gidin, görün. Siz de bir dua edin. Bizim vesilemizle gidenlerden de dua istiyorum mübarek cuma saatinin yüzü hürmetine. Ve en çok sevdiğim haber tabii ki keçi sütü mucizesi. Ve tabii ki bu yayla bizim yaylamız. Babamın yaylası. Yaklaşık bir hafta sonra yine gidecek buraya. Saraydüzü, Uzunçam Yaylası. Koyunlarımız, keçilerimiz. Facebook'tan tabii ki gördünüz bunları. Ve keçi sağdık Allah'a şükür. Keçi de sağarız, ekmek de yaparız, haber de yaparız. Allah'ımıza şükürler olsun. Rabbim lütfetmiş, bize bu imkanları vermiş. Gerçekten keçi sütünün bu kadar çok yararlı olduğunu ben de bilmiyordum. Hani biliyorduk ama araştırınca inanamadım. Buraya inanın sığdıramadım. Çok azını sizlerle paylaştım. Anne sütüne en yakın keçi sütüymüş. Biz keçi sütüyle büyüdük. Burada da yazıyorum zaten ayrıntılarını. Evet sevgili takipçilerimiz, inşallah böyle ara ara sizlerle yaptığım haberleri, ya şimdi kendini mi övüyorsun falan filan diyecekler ama kendimi övmek için değil, ama yaptığım bir emeği de sizlerle paylaşmak istedim. Ve e, toplumun yararına faydalı olabilecek, araştırılıp da sizlerin huzuruna sunulabilecek haberler yapmaya daha çok dikkat ediyorum. E, Allah bana kötü haber yapmayı nasip etmesin. Hiç kimseyi üzecek haberler yapmayı nasip etmesin. Tabii ki iyilerde, iyilikte, kötülükte her şey insanlar için ama inanın elimden geldiği kadar hep güzel haberler, insanlara faydalı haberler yapmaya çalışıyorum. Ya Allah bir kaza haberi, bir yangın haberi bana yaptırmayı nasip etmesin ama tabii ki insanız, mecbur yapacağız. İşimiz bu artık. Hepinize hayırlı cumalar diliyoruz. Son andan sevgiler, saygılar gönderiyoruz.